Ki ya ekonomiyle ilgili tabii ki o yapsın. E, fakat ilginçtir. Hazine ve Maliye Bakanı niyeyse Türkçe değil de İngilizce açıklama yaptı. E, benim tabii bu konuyu ele aldığım Cumhuriyet'teki yazımda e, kullandığı ifadeler Türkçe'de Türk seçmenler açısından pek kabul görmeyeceği için diye yorumladım. Çünkü mesaj hakikaten şöyle bitiyor tuhaf bir şekilde. Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne yeniden sağlam bir şekilde bağlamak istiyoruz diyor Mehmet Şimşek. Yeniden Avrupa Birliği'ne sağlam şekilde bağlamak. Şimdi Ankara'ya dönelim ve Sayın Haldun Solmaztürk'le başlayalım. Öncelikle Sayın Solmaztürk, siz bu Avrupa Birliği Komisyonu raporunu nasıl değerlendirdiniz? Nereden çıktı bu rapor? Hükümet içerisinde, hükümet medyası içerisinde de tartışılıyor. Bunu havuç gibi görenler de var. Sizin genel değerlendirmeniz nedir bu Avrupa Birliği Komisyonu raporu ile ilgili? Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi e, bu Maliye Bakanı'nın, Hazine ve Maliye Bakanı'nın ifadesi e, İngilizce'de demirlemek diye tercüme edilebilecek bir ifade var.
Evet.
Yani bu tür bağlantılarda, yani Türkiye'nin işte NATO ve Avrupa bağlantısı e, bağlamında o ifade kullanılıyor genelde İngilizce'de. Onu Türkçe'ye çevirirken böyle bağlamak demiş, yani demirlemek e, anlamında. E, bu tabii önemli bir ifade. Şu anlamda önemli bir ifade. E, yani hükümetin bir üyesinin, yani böyle kritik görevde olan bir bakanın e, bu konuya nasıl baktığını ifade etmesi açısından önemli. Yani çok açık bir şekilde e, Batı'ya, e, Avrupa Birliği'ne bir, bir mesaj. Yani biz size demirli kalmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla sizin bu e, raporunuzu da e, bu bağlamda görüyoruz. Mutlu olduk demek. Yani bundan tabii nesinden mutlu oldu onu tabii bakanın kendisine sormak lazım. Şeye gelince, raporun kendisine gelince, biliyorsunuz Avrupa <clears throat> Birliği'nin her yıl hazırladığı bir şey vardır. Türkiye raporu.
Evet.
Ee, daha önceleri bunun adı Progress Report'tu. Yani gelişme, ilerleme raporu. İlerleme, yani progress derken, yani Avrupa Birliği'ne tam üye olma yönündeki gelişme anlamında bir progress. Tabii öyle bir progress kalmadığı için şimdi sadece Türkiye raporu haline dönüştürdüler. Şimdi bu rapor her sene yayınlanıyordu. Bu sene de yayınlandı. Siz zaten biraz önce ifade ettiniz. Yani geçtiğimiz ayın başında yayınlandı.
Evet.
Bu şimdi yirmi dokuz Kasım'da çıkan e, rapor daha farklı bir rapor. Bu raporu e, A B Konseyi, yani İngilizce'de farklı ama biz yani Avrupa Konseyi diyoruz. O biraz daha farklı. Bu konsey Avrupa Konseyi'nden farklı. Yani A B'nin bir konseyi. Yani kırk, bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan Avrupa Konseyi değil.
A B Konseyi başka, Avrupa Konseyi başka.
Buradaki A B Konseyi,
Evet, onun altını çizelim.
evet. Yani Avrupa Birliği'ne üye olan ülkelerin devlet ve hükümet başkanlarından oluşan bir grup. Yani konsey denen o. Bunun da bir başkanı var. Eskiden geçiciydi. Şimdi daha birkaç yıllığına kalıcı hale getirdiler. Bu konsey, yani A B Konseyi komisyondan, yani komisyonu hükümet gibi düşünün. Yani günlük işleri yürüten hükümet gibi düşünün. Komisyondan bu raporu istemişti zaten. Yani bu yeni ortaya çıkan bir ihtiyaç, böyle birdenbire hazırlanan bir rapor değil. Daha önce de böyle bir rapor hazırlanmıştı. Yani iki yıl önce gene istenmişti, gene bir rapor hazırlanmıştı. Şimdi tekrar istenmişti. Dolayısıyla e, A B Konseyi'nin komisyondan istediği bir rapor bu. Konuştuğumuz rapor böyle bir rapor. Ve esas olarak da yani işte ekonomik, ticari, siyasi ilişkilerin durumu nedir? Yani bir durum tespiti, yani bir fotoğraf çekmesini istiyor aslında konseyden. Halbuki öbür rapor daha biraz daha, daha kapsamlı, daha farklı. Yani süreçle ilgili bir şey. Şimdi o ayrıntılara girip izleyicilerin kafasını karıştırmanın da bir anlamı yok. Yani e, konsey, yani devlet hükümet başkanları, Avrupa Birliği üyesi ülkenin devlet hükümet başkanları komisyondan Türkiye ile ilişkilerimizin bir fotoğrafını çek, bize söyle dedi. E, komisyonda e, ilgili komiserle, yani bu işlerden ilgili komiserle birlikte bir şey yayınladı, bir rapor hazırladı ve bunu e, A B Konseyi'ne sundu. E, dediğim gibi sınırlı. E, burada bir fotoğraf çekiliyor. Tabii önemli olan bu fotoğraf çekildikten sonra ulaşılan sonuçlar. Siz kısmen e, değindiniz ki diğer değerli katılımcılar da zaten mutlaka değineceklerdir. Ben sadece şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani bu raporun özelliği, niteliği ve özellikle yani Mehmet Şimşek bunun, bunun neresini beğendi tabii, o anlamda söylüyorum. Şimdi burada e, diyor ki şunu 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 yap, yapalım. Hani şunlar yapılabilir. E, yani esas olarak söylediği şey şu. Yani e, böyle vize bazı hani iş adamlarına, e, öğrencilere, e, bunlara hani vizede kolaylık sağlanabilir. Hani vize ver, verilirken e, çok giriş çıkışlı, daha uzun süreli vize verilebilir. E, işte bazı kolaylıklar sağlanabilir. Hani şu olur, bu olur gibi ama asıl vurguladığı şey şu. Her ne yapacaksak diyor, her ne yapacaksak, yani bütün bu önerdiklerimiz, önerdiklerimiz e, bir kere aşamalı, e, orantılı ve geri döndürülebilir.
Ee, yani İngilizcelerine en yakın Türkçeyi kullanmaya çalışıyorum. Ama söylemek istediği şey şu. Bir kere bir havuç gösterdiği kesin. Yani rapor bir havuç gösteriyor. Çok açık. Ama diyor ki, bakın diyor, biz bu havucu gösteriyoruz ama bakın burada birden çok havuç var. Biz bu havuçların her birini teker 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 sunacağız. Yani bizden havuç küfesini veya havuç çuvalını birdenbire istemeyin. Bir, iki, biz size bir havuç verirsek sizden de bir havuç isteyeceğiz. Orantılı derken bu. Üç, biz size, biz size havuç çuvalını bile versek zannetmeyin ki bunu geri almayacağız. Her an o çuvalı geri isteyebiliriz. Yani bizden ucu açık bir e, beklenti içine girin. Bir verirseniz biz size bir veririz ama ama bunları da birer birer vereceğiz. E, hepsini toplarsak yani şu şu olur bu olur derken Kıbrıs meselesinin öne çıktığını görüyoruz. Kıbrıs meselesi öne çıkıyor. Çok vurgulu bir şekilde, yani Kıbrıs konusu vurgulu bir şekilde önde. Ee, Rusya'ya uygulanan yaptırımların e, Türkiye tarafından bypass edilmesi veya etrafından dolaşılması ve etrafından dolaşılmasına yardımcı olunması konusu da e, bunun bunun hemen arkasından, bunun hemen arkasından geliyor. Ee, Yunanistan'la olan özellikle Ege'deki yani hava ve deniz sahasındaki e, sorunlarımız e, bir üçüncü sırada. Ve e, tabii genel olarak yani Avrupa dış politikası, başta Orta Doğu işte bugün halen devam etmekte İsrail-Hamas çatışması vesaire, bu konulardaki bir belirsizlik, e, bir tutarsızlık yani farklılık konusuna da değiniliyor. Bir de tabii her raporda olduğu gibi insan hakları, demokrasinin gerilemesi, hukukun üstünlüğü, özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi başta hani Kavala kararı olmak üzere kararların uygulanmaması konusunda da vurgu yapılıyor. Ama özetle yani benim bütün şeyden, bu rapordan, özel rapordan okuduğum esas olarak şu, yani tek cümleyle nasıl özetlerseniz diye sorarsanız, Kıbrıs konusunda adım bekliyoruz. Siz Kıbrıs konusunda esas olarak da yani Kıbrıs Cumhuriyeti'nin, yani Güney Kıbrıs Rum yönetimini Kıbrıs Cumhuriyeti olarak tanımak yönünde bir fiili bir adım, ciddi bir adım atmadıkça bize bakmayın diyor. Teşekkür ederim.
Evet. Sayın Solmaztürk'ün işaret ettiği konu önemli. Gümrük Birliği modernizasyonu uzun zamandır tartışılıyordu. Kıbrıs şartı var burada. Şöyle ki ifade şu zaten: Türkiye Gümrük Birliği'nden kaynaklanan yükümlülüklerini tüm Avrupa Birliği üyelerine eksiksiz uygulamadıkça bu başlıkta müzakereler açılamayacak denmişti. Tabii.